Evet arkadaşlar. Şimdi ayarları yaptım. Şimdi uzun yola gideceğim. Şu koltuğu da koparayım. Altında naylon haşır huşur etmesin. Yırtmam gerekiyor şöyle.
Merhaba, yardımcı olayım.
Sağ ol. Yok, çıkarıyorum. Hem şöyle <laughs> videosunu çekeyim. Sağ olun. Arkadaşlar şunları ben sökeyim.
Öyle mi
Evet. Havalandırma koltuklarımız. Ondan sonra şöyle bir de arkaya bakayım. Bunu çıkardık. Bakayım şöyle. Arkadan da bakalım. Yani bir de bagaja bakacağım. Şu bagajı, ön arka bagaj, araç yıkama modu. İlk defa bir Tesla'm oluyor. Biraz bu işin acemisiyiz. Navigasyon, yolculuk, Bluetooth'lar vesaire falan. Bagajı açtık. Ondan sonra ön kapı şeyi de açalım. Bir ikisini de açayım bakayım neler nasıl. Bakayım dışından. Şöyle. Gayet güzel. Tertemiz. Arabaya ha, kolay kapandı ya bu. Kimileri zorluyor kapanmıyor diye, ben hemen kapandı, bir şey yok. Evet. Burada bu var. Bu var. Alt taraf kocaman. Tamam. Bastık, kapattık. Kara Panter. Kara Panter. Arkadaşlar. Araç sadece detaylı temizliğe gidecek. Bir de bu siyah arabalar. Bilemiyorum. Burada problem yok. Kimileri problem var demiş ama yok yani, normal, gayet iyi. Yani şöyle bir bakayım. Her şey iyi görünüyor. Şimdi biraz bir uzun yol olacak. Ondan sonra Hem dediğim gibi önceki videoda söylediğim gibi Volkswagen ID4'ümüzle bunu bir karşılaştıracağım bakalım. Bir uzun yol performansına bir bakacağım. Ondan sonra daha detaylı başka karşılaştırmaları da yapacağız. Bu menüleri falan öğrenmem gerekiyor tabii benim. İklimlendirmeyi, otomatik koltuklar. Evet, şimdilik böyle arkadaşlar. Yol üzerinden şimdi bu İzmir Tesla teslim bölgesi bu havaalanının yan tarafında. İleride Migros var. Orada ZES var sanırım. O ZES'te biraz şarj edeceğim çünkü araba şu anda 16 ile bana teslim edildi. Şu anda %15'e düştü. Dolayısıyla orada bir önce bir şarj edeceğim. Sonra Akhisar Supercharger'a gideceğim. Orada şarj edeceğim. 41 derece gösteriyor. Yani havada sıcak. Evet arkadaşlar. Dileyen isteyen herkesin olsun. Daha ileri olsun inşallah. Kazasız belasız, cezasız sürüşler dilerim herkese. Dediğim gibi benim fikrim şu. Şimdi bazı şeyleri söylesem olmaz ama 28 Mayıs'tan sonra işler normale döndü gibi. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte artık herkes istediği rengi, belki de istediği rengi. Ben mesela aklımda siyah renk yoktu. Ama iyi ki de siyah olmuş. Dediğim gibi 1 numara siyah benim için şu anda. Arabalara bakıyorum. 2 numara yani kırmızı ve Stealth Grey arasında gidip geliyorum. 3 numarada dediğim gibi lacivert ve beyaz. Beyaz asil renk. Modası hiçbir zaman geçmez. Beyaz beyazdır. Maviye özgür dedik. Kırmızıya sevimli dedik. Ateşli. Quicksilver biraz benim önceki aracımdan daha beklentim mi yüksek bilemiyorum. Quicksilver'ın rengi birazcık güzel. O da güzel ama daha böyle koyu bir Quicksilver, koyu bir gümüş rengi. Yani ben bir tane daha Tesla alacak olsam siyahın yanına herhalde Stealth Grey veya kırmızı alırım. Onun çünkü yani eşimin arabası herhalde olur o da. Ama tabii ki Volkswagen ID4'ümüzü aldık. Ondan da çok memnunuz. Önümüzdeki süreçte hem bu arabayı hem diğerini karşılaştıracağız, kıyaslayacağız, bakacağız. Fikirlerimi söyleyeceğim dürüst bir şekilde. Buradan da durum böyleydi. Yolda çekebilirsem çekerim. Belki Akhisar Supercharger'a gittiğimde orada belki çekerim. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar hatırlatmak isterim. Kanaldaki videoları beğenmek, abone olmak ücretsiz ve istediğiniz zaman fikrinizi değiştirebilirsiniz. Videoları beğenen, abone olan eller dert görmesin. Teşekkür ederim şimdiden. Hoşça kalın, selamlar, saygılar.